Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte e, Minecraft'ta arkadaşını arkadaşınız <laughs> konuşamadım. Arkadaşınıza nasıl Minecraft'ta Herobrine buldum diye şaka yapabilirsiniz, onu göstereceğim. Eğer e, yaptığım şeyi beğenirseniz siz de yapabilirsiniz. Aa, bu ne? Ana, ben onları ilk defa görüyorum. Bu gerçekten Minecraft'ta var mıydı? Ne çıkıyor bunun içinden? Hiçbir şey. Neyse. Aa, tam da istediğim gibi bir yer. Aynen. Şimdi arkadaşlar ilk önce güzel bir dağ bulacaksınız yapmanız için. Dağda bir mağara yapacaksınız. Kendiniz yap bir mağara yapacaksınız işte. Mesela ben nereye yapabilirim? Ben e, buraya yapabilirim. Yani buralara. Şurası güzel. Aynen. Buraya yapacağım. Tabi biraz uzun süreceği için ben videoyu kesiyorum arkadaşlar. Dur. Evet arkadaşlar, mağaramızı tamamladık. <clears throat> Size şimdi mağaranın içini göstereyim. Ne oluyor ya? Ne alakası var? Evet arkadaşlar, mağaramı şu an gösteriyorum, yaptığım mağarayı. Buraya Herobrine'in yani Herobrine'i koyacağız, öyle diyeyim. Şimdi yani bu mağarayı yapmanız için sizin yaptığınız belli olmasın, böyle değişik bir yer. Bu arada benim yaptığıma inanmıyorsanız göstereyim. Dağ, aynı dağ. Neyse. Gördüğünüz gibi bu eşyalar. Ee, ondan sonra bunlar da var. Ben şimdi böyle bunları bu, buraya koyuyorum. Niye buraya koyulmuyor? Ne? Hı. Bunlar kan olarak, olarak. Oyunda kan yok çünkü. Böyle buralara kanları koyuyoruz.
Evet, kanlarımızı koyduk. Şimdi biraz şu kafalardan koyalım. Böyle buraya da. Şuraya da koyalım. Hah. Burada da olsun bir tane. Şimdi Herobrine'i nasıl yapacağız? Bunu böyle koyuyoruz. Kafadan bastım. Tamamdır. Şimdi bunu böyle mi koysak? Bir dakika, şu an kullan. Hı. Şuraya da bir tane taş koyalım. Şimdi ben neden böyle yaptım? Çünkü Steve'in kafasıyla Herobrine'in kafası aynı. Bir de üst sadece kafan, kafa gözükmesin diye öyle bir şey yaptım. Şimdi bunları alalım. Hmm. Bunu böyle buraya koyuyoruz. Aklıma nedense böyle bir video geldi. Ee, tamam. Buraya da bir tane. Okey. Şu, biraz daha şunlardan koyalım. Şimdi biraz da sarmaşık.
Yanlış yere koydum. Bunları kırıyoruz. Taktiği anladınız mı? Bakın arkasına bloğu koyuyorum. Böyle uzun gözüksün diye sonra kırıyorum bloğu. Bloğu. Şuradan da bir tane gitsin. Ben kat diyorum da bunlar redstone. Redstone. Ha. Yani oyunu oynayan herkes redstone'ları biliyordur. Tabelayı nereye koyalım? Tabelayı da e, şöyle mi koy? Yok. Çık. Heh. Tabelayı buraya koyalım. Ne oluyor ya dışarıda? Neyse. Ha, o zaman küçük oluyor o zaman. Hmm. Maga. Magarası. Tamam. Neyse her türlü oldu.
Neyse arkadaşlar, bir videomuzun da sonuna geldik. Bugün sizlere Herobrine'in mağarasını gösterdim gördüğünüz gibi nasıl yapılır diye. Arkadaşınıza Herobrine buldum diye böyle bir, bir yer yapabilirsiniz dağda. Ee, neyse arkadaşlar, görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Kanalıma abone olup e, like atmayı unutmayın. Ee, o güzel yorumlarınızı bekliyorum. Görüşürüz. Bay bay. Kendinize çok iyi bakın.